Herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Havayı konuşacağız. Havanın detaylarını konuşacağız hep birlikte. Şimdi kuvvetli bir cephesel sistem Türkiye merkezli hale geliyor. Giderek İtalya ve Yunanistan üzerinden Türkiye sınırlarına doğru giriş yapmış durumda bugün itibarıyla. Ve baktığımız zaman bu cephesel sistemin cephesel sağanaklarını Türkiye bugün itibarıyla almaya başlıyor. Şimdi yağış oldukça kuvvetli. Marmara'da, Ege'de, Akdeniz, İç Anadolu ve Karadeniz bölgeleri yağmurlu bugün. En az yirmi kilo yağış olasılığı var tabloya baktığımızda ama özellikle Marmara'da, Ege'de, Batı Akdeniz'de bu rakamın elli kiloya çıkma olasılığı var. elli kilo yüksek bir rakam, hayata ulaşımı ciddi anlamda olumsuz yönde etkileyebilir. Sel su baskını riskini oluşturabilir. O yüzden dere yatağı çevrelerinde, çukur alanlarda birikmeler olabilir. Sel suyundan uzak kalmak gerekiyor. Şimdi bugün Avrupa'nın kuzeyinde de İngiltere, işte Fransa, Benelux, Almanya ülkelerinde de Goretti fırtınası esiyor. Ee, Avrupa'da da işte e, kuzeyden, kutup bölgesinden çıkan o soğuklar Avrupa içlerine doğru ilerledikçe kuvvetli cephesel hareketliliği beraberinde getiriyorlar. Dolayısıyla ciddi bir e, cephesel sistemler böyle birbiri ardına sıralanıyor bu süreçte. Şimdi Kuzey Atlantik salınımı ve Arktik salınım şu anda negatif fazda. İkisinin negatif fazda olması Avrupa üzerinde bu cephesel sistemlerin oluşması için gereken zemini, gereken hava koşullarını sağlamış oluyor. O yüzden Avrupa'daki Goretti fırtınası şu anda işte İngiltere'yi, Fransa'yı, Benelux ülkelerini, Almanya'yı da etkileyecek ve önümüzdeki günlerde şimdi sistem aslında başlayacak Atlas Okyanusu üzerinde tam bir tropikal fırtına şeklinde gelişecek bir siklonik hareketle birlikte Avrupa'nın kuzey hattı üzerinde ilerlerken bu sistemin soğuk cephesi Güney Avrupa'ya doğru gelecek ve devamında aynı soğuk cephe hareketliliği Türkiye'yi önümüzdeki hafta pazartesi günü etkileyecek. Yani Goretti fırtınasının bir uzantısı diyebiliriz. Önümüzdeki hafta pazartesi günü gelecek olan sisteme birazdan anlatacağım. Şimdilik böyle bir girişini yapmış olalım. Çünkü ona kadar bizim önümüzde bizi bekleyen bir tane daha soğuk cephe geçişi var. Şimdi şu anda hali hazırda Türkiye'yi etkileyen cephesel sistem Ee, özellikle bugün şiddetli cephesel sağanaklara sebep olacak dedik. Marmara, Ege, Batı Akdeniz'e dikkat diyoruz. Neden? elli kilo yağış alacak bu bölgeler. elli kilo yüksek bir rakam, sel su baskını riskini artırır ve lodosla birlikte görülüyor. Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu ve Karadeniz bölgeleri saatte yetmiş kilometre hızla esen kuvvetli lodos e, karşısında tabii ki hayata ulaşımı olumsuz yönde etkileyecektir. O yüzden aman dikkat hatırlatmasını ekleyelim.
Şimdi yağış genel olarak yağmur ama Sivas, Gümüşhane, Erzincan çevresinde sulu kar var. Bayburt, Tunceli ve Malatya çevresinde ise kar yağışı görülecek. Diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak. Doğu Anadolu'da buzlanma ve don devam ediyor. Genel olarak Türkiye'nin tablosu bugüne ilişkin böyle. Yarına baktığımız zaman şimdi Trakya'da, Çanakkale çevresinde yarın yağış yok, hava parçalı bulutlu. Fakat bunun dışında kalan her yerde hava yağışlı olacak. Ve yarın bu cephesel sistemin soğuk cephesi Türkiye üzerinden geçecek ve bu soğuk cephe sıcaklığı çok kısa sürede ani şekilde düşürecek. sekiz dokuz on dereceye varan düşüşler bizi bekliyor. Yani çarşamba ile cuma günü arasındaki sıcaklık farkına baktığımızda on derecelik bir fark görüyoruz ve bu ani soğuma tabii ki hastalık havası ihtimalini beraberinde getirir. Tabii ki e, yağışı da kar eşiğine tekrar çekecek. Türkiye'nin pek çok noktasında yine kar yağışı oluşumu başlayacak. Şimdi yarın ani soğumaya dikkat. Bir kere yarın böyle lahana tipi kat kat giyinmek gerekiyor. Atkı, bere, eldivenler olmadan dışarıya çıkmamalısınız. Ve Türkiye tablosuna baktığımızda Trakya'da, Çanakkale çevresinde yağış yok. Marmara genel olarak yağışsız bir tabloyla e, tamamlayacak günü yarın ama Ege'de, işte Akdeniz'de, Karadeniz bölgesi ve Güneydoğu Anadolu'da havanın yağmurlu geçeceğini, onun dışında kalan İç Ege, Akdeniz, İç, İç Ege, İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Karadeniz'in iç kesimlerinde yağışın kar yağışı şeklinde olacağını hemen söyleyelim. Tabii Hakkari çevresi yoğun kar altında kalacak. Bu arada yağış beklediğimiz işte Akdeniz, Karadeniz, Ege, Güneydoğu bölgelerinde şiddetli yağmur beklediğimiz lokasyonlar da var. Osmaniye, Hatay, Giresun, Trabzon, Rize çevresinde de yarın yağışın şiddetli yağmur halinde görüleceğini söyleyelim. Kıyılarımız yağmur alacak. İç kesimlerde ise kar geçişleri var. Ve Doğu Karadeniz'de, Doğu Anadolu'da fırtınayla birlikte görülecek. E tabi Doğu Anadolu kar yağışı alacağı için yağışı da çok kısa sürede tipiye şek-, tipi şekline çevirecek bu rüzgar. E, dolayısıyla tipi de hem görüşü düşürecektir, hem kar yığınlarının, kar yağışının, kar örtüsünün diyelim belli noktalarda yığınlar oluşturmasına sebep olacaktır. Çığ riski yine çok yüksek bir seviyeye çıkacak. Çığ riskine dikkat. Dolayısıyla yine meteorolojik açıdan hareketli saatler yarın yaşanacak. Sonrasında cumartesi günü sistem bu kez hop diye gelecek olan ikinci cephesel sistemin sıcak sektörü etkisine girecek. Böyle cephesel sistemler birbiri ardına sıralandıkça sıcaklıkta böyle bir sert dalgalanma yaşanıyor. Şimdi bugün başlayan düşüş yarın çok sertleşiyor dedik. Ani soğuma, on derecelik bir soğuma yaşanacak dedik. Sonrasında cumartesi günü Ani bir ısınma, on derecelik bir ısınma, bir sıcak hava dalgası halinde on derecelik sıcaklık değişimini beraberinde getireceği için dalga diyebiliriz. Sıcaklık artışı yaşayacağız. Sıca-, hava sıcaklığı yine Ocak normallerinin altı yedi derece üzerine çıkacak. Çok kısa sürede aniden Marmara'da, Ege'de, Batı Karadeniz'de hava yağmurlu olacak. Doğu Anadolu yine kar yağışı almaya devam edecek. Doğu Karadeniz sahili ve Güneydoğu'da Mardin çevresi yine yağmurlu olacak. Marmara'da, Karadeniz bölgesinde, Kuzey Ege çevresinde Lodos güney yönlerden kuvvetli esecek saatte yetmiş kilometre hızla, diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak ve sıcaklık artışını söyledik. Sonrasında pazar günü ibre tekrar düşüşe geçiyor. Yine dört beş derecelik hafif bir soğumayla başlayacak. Yeni sistem, işte az önce bahsettiğim şu anda Avrupa'nın kuzeyini böyle felç eden Goretti fırtınasının soğuk cephesi, yani kutup soğukları diyebiliriz biz ona. Kutup soğukları Avrupa'nın güneyine doğru ilerlemiş. E, bu soğuk cephe Avrupa'nın güneyine doğru ilerlemiş. İlerleyecek daha doğrusu, şu an hala hali hazırda devam ediyor. Önümüzdeki günlerde Avrupa'nın güneyine doğru ilerleyecek ve bu Avrupa'nın güneyi üzerinden de Akdeniz'in kuzeyi üzerinden Türkiye'ye doğru giriş yapacak, Balkanlar üzerinden gelecek olan bu cephesel sistem Türkiye'de yine dondurucu soğuk hava ve yine kar yağışı getirecek gibi gözüküyor. Şimdi pazar günü ikinci soğuma başlayacak. İkinci soğuk cephe etkisi, bu bahsettiğim Goretti fırtınasının, e, Goretti fırtınasının bir uzantısı olan soğuk cephe e, pazar günü bize ulaşacak ve Türkiye'nin yine her noktası yağışlı. Sadece Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'nun doğusu ve Güneydoğu'da Mardin çevresi parçalı bulutlu olacak ama onun dışında kalan her yer yağış alacak pazar günü ve tabloya baktığımız zaman Edirne, Kırklareli, Bolu, Karabük, Kastamonu, Çorum, Amasya, Tokat, Niğde ve e, Kahramanmaraş çevresinde sulu kar görülecek. Yozgat, Sivas, Kayseri, Gümüşhane, Bayburt, Erzincan, Tunceli, Bingöl, Malatya, Elazığ çevresinde kar yağışı başlayacak. Pazartesi günü soğuk hava dalgası derinleşecek. Bizi tekrar kar eşiğine indirecek pek çok noktada ve İstanbul'da da gece sıcaklık donma noktası civarına ineceği için gün içerisinde İstanbul'da sulu kar ve kar geçişleri alacak gibi görünüyor. Pazartesi gününün tablosunda İstanbul, Bilecik, Düzce, Zonguldak, Burdur, Isparta, Aksaray, Nevşehir ve Karaman çevresinde sulu kar, İç Ege, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Karadeniz bölgesinin iç kesimi ise kar yağışı altında kalacak pazartesi günü. Salı günü de sistem yine derinleşerek kar yağışı bırakarak devam edecek. Türkiye'nin neredeyse tamamı yağış alacak. Yine aynı şekilde sadece Trakya, Kıyı Ege'de yağış yok. Onun dışında her yer yağışlı. Doğu Karadeniz sahili, Akdeniz sahili yağmur.
Marmara'da ve Güneydoğu'da sulu kar, diğer bölgelerde ise kar şeklinde yağış devam edecek. Dondurucu soğuk haftaya başlayacağız ayın on iki Ocak Pazartesi günü. Önümüzdeki haftada dondurucu soğuk ve kar eşiğinde geçireceğiz. Dolayısıyla o zamana kadar da yine e, bugün başlayan cephesel sistemin soğuk cephesi yarın bizi üşütecek. Sonrasında pazar günü başlayacak. İkinci soğuk cephe girişi de yine pazartesi günü bizi üşütmeye devam edecek ve hem cuma günü hem de pazartesi günü kar eşiğine iniyoruz. Ve bu kar eşiği biliyorsunuz daha önce de olmuştu. İstanbul için böyle çok yoğun bir kar örtüsü beklemiyoruz ama kar geçişleri, sulu kar geçişleri meydana gelecek. E bu da tabii belli alanlarda, bazı ilçelerde lokal olarak bir kar örtüsünün oluşmasına sebep olabiliyor. Özellikle Cuma günü İstanbul'da sadece en fazla sulu kar ihtimali var ama pazartesi günü İstanbul'da sulu kar ve kar ihtimali hafif de olsa bazı ilçelerde de olsa yine kar örtüsü oluşma olasılığı İstanbul için meydana gelecek. Dolayısıyla bu kısa süre içerisinde hareketli saatler geçireceğiz, hareketli günler geçireceğiz. Meteorolojik olarak dikkat etmemiz gereken günler, saatler bizi bekliyor. Avrupa'da elektrik kesintisiyle yaşanıyor bu dondurucu soğuklar, bu soğuk girişler, işte bu fırtına. Ee, Almanya'da yaşanan bir elektrik kesintisi söz konusu. Şu anda Avrupa'da Goretti fırtınası sebebiyle işte elektrik kesilebilir uyarıları yapılıyor. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte yine iki soğuk cephe e, bizde de hayatı, ulaşımı zorlayabilir. Toplu taşımayı tercih etmek önemli hem cuma günü hem önümüzdeki hafta pazartesi ve salı günleri. Dondurucu soğuğun etkili olacağı bu günler olabildiğince toplu taşımayı tercih etmelisiniz. E, kendi araçlarınızla trafiğe çıkmamalısınız. Araçlarınızı e, bugünkü şiddetli yağış beklentisi sebebiyle dere yataklarından uzak tutmalısınız. Özellikle kıyı Ege hattında bir sağanak hattı şeklinde yağış görülecek, şiddetli sağanaklar. Bu şiddetli sağanaklara denk geldiğiniz alanlarda ani birikmeler ve sel oluşma olasılığı yüksek. Metrekareye düşecek yağış miktarı belli alanlarda elli yetmiş beş kilo hatta elli yüz kilo arasında değişebilir. Dolayısıyla şiddetli yağış kıyı Ege hattı üzerinde bir sağanak hattı halinde aşırı yağış bırakabilir. O yüzden aman dikkat hatırlatmasını ekleyeceğiz. Fırtına, ağaç ve direklerin devrilmesi, çatı uçması, işte ne bileyim e, direklerin devrilmesi gibi bir takım olumsuz sonuçlar doğurabilir. E, deniz ve hava ulaşımında ciddi aksamalar, gecikmeler, iptallere sebep olabilir. Deniz ulaşımında lodos biliyorsunuz Marmara Denizi konumu itibariyle çok fazla etkileniyor. Denizde ciddi bir kabarma ve dalgalanmaya sebep olabiliyor. O yüzden lodos hem bugün hem cumartesi günü etkili olacak. Aman dikkat diyelim. Deniz ulaşımını, hava ulaşımını kullanırken mutlaka seferlerinizi, deniz ulaşımını kullanmayın. Hava ulaşımında da seferlerinizi mutlaka kontrol edin. Gecikmeler, rötarlar, iptaller meydana gelebilir. Şimdi hem Avrupa'da hem Türkiye'de yaşanan böyle meteorolojik hareketlilik birkaç gün daha sürecek. Bizi iki kere kar eşiğine çekecek soğuk girişler var.
Dolayısıyla hem haftalık hem de hafta sonu için planlamalarınızı ve önümüzdeki haftaya ilişkin planlamalarınızı mutlaka bu detaylara göre ayarlamalısınız. Ee, sıkı giyinmenizi tavsiye ediyorum. Diyetleri bir kenara bırakıyoruz. Bol vitaminli, bol proteinli, bol kalorili gıdaları tercih ediyoruz bu süreçte ki bağışıklığımız çok fazla düşmesin ve bu dalgalanmalarda hasta olmayalım. Çünkü sıcaklık artsa da inse de bağışıklığımız zaten azalıyor. Bu süreçte hızlıca inip hızlıca çıkacak, bir daha hızlıca inecek. İki soğuk dalga bizi mahvedecek gibi gözüküyor. Aman dikkat, atkı, bere, eldivenler olmadan dışarıya çıkmayın. Lahana tipi kat kat giyinin. Termal giysiler, içlikler kullanabilirsiniz soğumanın olduğu günlerde ve tabii ısınmanın olduğu günleri de takip etmelisiniz. Çünkü aynı kıyafetlerle dışarıya çıkamazsınız. Biz yine burada olacağız. Her gün sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Lütfen siz de takipte kalın. İl il İstanbul'un kar durumunu da önümüzdeki günlerde yine tabloyu daha net şekilde e, netleştikçe konuşuyor olacağız. Ama Cuma günü dondurucu soğukla birlikte İstanbul çok fazla yağış almayacak. Aldığı noktalarda da e, çok zayıf, hafif belki bir E, yağış olasılığı olabilir. O da tabii günün ilk saatleri itibarıyla e, ya da gece yarısı sonrası itibarıyla. Yoksa gün içerisinde İstanbul yarın yağış almayacak. Sadece dondurucu soğuğu yaşayacak. Ama pazartesi günü kar ihtimali İstanbul için gözüküyor.
Adamı da aradım yanındaki şeyi. Hani yanında çıkması gereken kişiyi. Dedim kaçta çıkacaksın?
Tablo böyle, notlar, detaylar böyle. Veda zamanı bizim için.
Yani tamam şey adam da şey yapmadı.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Soru, düşünce, merak ettiklerinizi lütfen yorumlara bırakın.
Çıkmayacağım dedi.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bu kanalı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar da sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.